Merhaba arkadaşlar, bu videoda Newman ile devam ediyoruz. Newman'in kurulumunu yapmıştık. Terminal üzerinden testlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Newman sayesinde de yeni raporlar alacağız. Burada arkadaşlar adım adım size nasıl yapacağımı göstereceğim. Newman içeriklerini yazmıştık. Buraya iki satır daha kod ekleyeceğim komut satırı parametreleri için. Reporter H T M L export ve H T M L extra export oluşturulan H T M L raporunun yerini belirtiyoruz. Diğerinde de oluşturulan H T M L extra raporunun yerini belirtiyoruz. Örnek Newman kodları yazalım. Yazılım şekli bu şekilde arkadaşlar. Newman run diyoruz. Buraya collection path'ini vereceğiz. Sonrasında da environment'ı vermek isterseniz tire e deyip environment'ı veriyoruz. Komut satırı parametrelerini burada öğrenmiştik. Data path dediği dışarıdan bir dosya ile birlikte test yapmak isterseniz, değişkenleri vermek isterseniz kullanılıyor. R dediğimiz kısım raporlama türü. Hangi raporlamayı almak istediğinizi veriyorsunuz. Sonrasında da Reporter H T M L Export veya H T M L Extra Export derseniz de raporun yerini belirtiyoruz. Delay Request dediğimiz kavram ise her bir test arasında bekleme yapmak isterseniz kullanılıyor. Kodun nasıl yazılacağına devam etmeden önce collection'larımızla environment'ımızı bir tane klasörün içine atalım. Ondan sonra da kodumuzu buraya yazalım ve gidelim terminalden çalıştıralım. RESTful Collection'ında üç noktaya tıkladım. Export'a tıklıyorum. Collection V iki biri seçelim. Sertifika programında bunu seçmemizi tavsiye ediyordu. O yüzden bunu seçiyorum. Masa üstüne kaydettim. Değişkenlere geldim. Herhangi bir değişkenim yok ama örnek olması açısından yine de environment'ı dışarıya aktaracağım. üç noktaya tıkladım. Export diyorum. Masa üstüne kaydettim. Yeni bir klasör oluşturuyorum. İndirdiğim dosyaları içine aktardım. Collection dosya uzantımı alıyorum. Newman run dedim. İki tane tırnak işaretini ekledim. İçine bunu kopyaladım. Sonrasında tire e diyorum. Environment'ın path'ini vereceğim. Uzantısını aldım. İki tane tırnak. Bunu yapıştırdım. Henüz dışarıdan bir dosya çekmeyeceğim. Data path yok. Terminalde ilk olarak kodumuzu çalıştıralım. O klasörün içine gitmemiz gerekiyor. C D desktop diyorum. Masa üstünde. Sonrasında da Newman klasörün içine gideceğim. Burada kodumu yapıştırdım. Çalışmasını bekliyorum. Sanırım tırnak işaretlerinde hata var. Uzantıları alıp tekrardan deneyelim.
Bu şekilde terminalin kendi raporlamasını gösteriyor. İkinci adım olarak raporlama ekleyelim. Tire R H T M L diyeceğim. İlk olarak H T M L raporlamasını alalım. Klasörün içinde oluşturmasını bekliyorum. Evet, Newman diye bir klasör oluşturmuş. Bunu bu şekilde açtım. Arkadaşlar böyle görünüyor. Test script, assertion, request, iteration, ne kadar sürede gerçekleştiği, metodun status kodu, neler yaptığı, toplamda kaç tane testin var olduğu, bu şekilde bilgiler yer alıyor. İkinci olarak H T M L Extra'ya bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mesela testinizde herhangi bir değişiklik yaptığınızı varsayarsak bu değişiklik şu an klasörde JSON dosyası olarak bunları çıktısını aldık. Oraya otomatik olarak yansımaz. Siz o dosyayı tekrardan dışa aktarmanız gerekir. Postman'de bir değişiklik yaptıktan sonra. Bu da süreci birazcık zorlaştırıyor. H T M L Extra'nın görünümüne bakalım. Arkadaşlar bu çok daha iyi. Yine aynı şekilde veriler yazılıyor ama daha iyi görünüyor. Mesela Total Request'te bizim gönderdiğimiz istekler var. Açıkçası ben daha çok beğendim. U R L'imiz mevcut burada. Süreler var. Request header bilgileri yer alıyor. Request body, response body. Çok ayrıntılı bir şekilde yazdığı için anlaşılması kolay. Evet, hangi testleri yapmış, geçmiş mi, geçmemiş mi, ne olmuş? Bu tarz bilgilerin hepsini veriyor bize. Bayağı başarılı H T M L Extra. Bir sonraki adımda raporu istediğimiz bir yere kaydedebiliriz. Bunu da şu şekilde yapacağız. Kodu aynı şekilde yazıyoruz. Sonrasında da raporun yerini belirtebilmemiz için şuradaki bilgilerden yararlanacağız. Reporter H T M L Extra Export diye kodumu aldım. Şu şekilde yazdım. Sonrasında da uzantı vermeniz gerekiyor. Örneğin hedef nokta H T M L reporter nokta H T M L diyeceğim. Bu Newman klasörünün altında bir tane hedef klasörü oluşturacak. H T M L report isminde de bir tane dosya oluşturacak. Newman klasörümün altında bir tane hedef klasörü oluşturacağım. Onun içinde de H T M L report isminde dosyamı oluşturmamı bekliyorum. Klasöre bakalım şimdi. Bir tane klasör oluşturmuş. Raporumu da içine atamış. Şu şekilde aynı bilgiler yer alıyor. Şimdi arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi burada collection dosyasını güncellemeniz gerekiyor herhangi bir değişiklik yaptığınızda. Tek başınıza t-, çalışıyorsanız herhangi bir problem yok. Ama birden fazla kişi çalışıyorsa bu bir sorun oluşturabilir.
Şu şekilde bir çözüm üretiyoruz buna. Collection ve environment'ın I D'sini veriyoruz. Bunun örneğini yapalım. Newman run diyeceğiz yine. İçine collection I D'sini vermemiz gerekiyor. RESTful'a tıkladım. Burada info ikonu var. Collection Details I D'mi kopyaladım. Öncelikle A P I get postman nokta com collection yazmamız gerekiyor. Sonra collection'ın I D'sini vereceğim. Burada arkadaşlar collection'a herkes tarafından ulaşılmaması adına bir tane A P I key vereceğiz. Tabi bu A P I key verirken iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. Şu şekilde oluşturuyoruz onu. Run folder dedim. Automate runs via C L I'yi tıkladım. Burada A P I key nasıl oluşturacağımızı söylüyor. Add A P I key dediğimizde generate key diyor. Bize bir tane key oluşturacak. Ben bu key'i alıp dosyamda buraya yazmam gerekiyor. Onu da şu şekilde yazıyoruz. Soru işareti A P I key eşittir. Size verdiği A P I key'ini eklememiz gerekiyor. Varsayımsal olarak buraya bir tane değer girdim. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Key'i alıp buraya eklenebilir. Ama bu güvenlik açığı oluşturabilir. Bu yüzden bunun buraya oluşturulması çok da sağlıklı bir fikir değil. Güvenlik zafiyeti oluşmaması için arkadaşlar bu A P I key'imizi ya environment düzeyinde bir değişken olarak kullanırız ya da secrets adında bir özellik sunar bize. Bilgilerimizi orada saklarız. Buradan devam edelim. Sonrasında environment diyeceğim. Tırnaklarımı açtım. Buradaki U R L'imi alıyorum. Environments dedim. Sonrasında U R L'i yazdıktan sonra environment'ın I D'sini almanız gerekiyor. Environment'ı tıkladım. Stage, info ikonu, environment details, I D'mi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Soru işareti. Sonrasında A P I key'imi alıyorum. A P I key'ler önemli arkadaşlar. Ona dikkat edin. Saklayacağınız yerler ve buraya yazmanız önem arz ediyor. Tabi dosyayla uğraşmak istemezseniz. Bunun yazılış şekli de bu şekilde. Böyle kullanılabiliyor. Bunun üzerine de yine raporlamanızı ekleyebilirsiniz. Konum belirleyebilirsiniz. Hatta herhangi bir dosyadan değişken ve değerini çekebilirsiniz. Bir sonraki videoda onu yapmayı düşünüyorum. Terminal üzerinden Newman'le birlikte raporlamalarımızı bu şekilde alıyoruz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.